İddaaPLUS kanalından herkese merhabalar arkadaşlar. Ben Erhan. 25 Kasım Çarşamba, yani bugün iddaa tahminlerini sizlerle paylaşacağım. Şampiyonlar Ligi'nde muhteşem maçlar bizleri bekliyor. Tıpkı dün olduğu gibi diyebilirim. Bugün saat 23'te oynanacak karşılaşmada Inter evinde Real Madrid'i konuk edecek. Tansiyonu yüksek olacak maçlardan birisinde İtalya'da İspanyol temsilcisine karşı Inter ne yapacak hep birlikte göreceğiz. İki takımın da grup durumlarını göz önünde bulundurduğumuzda çok kıymetli bir 3 puanın olduğu 90 dakika diyebiliriz. Her iki takımın da Avrupa'da golcü takımlar olduğundan şüphemiz yok ama bana bu maçta gülen taraf sanki Inter olacakmış gibi geliyor. Inter kazanır. Inter takımının ilk yarı 0.5 üst golü ve toplamda 2.5 üst gol tercihlerini kuponlarınızda değerlendirebilirsiniz. Ve bir diğer karşılaşmada ise saat 20.55'te bugün Mönchengladbach Almanya'da Ukrayna temsilcisi Shakhtar Donetsk'i konuk edecek. Ev sahibi bu gruba göre gayet iyi bir pozisyonda. Dirençli oyun felsefeleri onları gerçek anlamda süper bir sıralamada tutuyor. Ukrayna temsilcisinin de formda olduğunu görüyoruz ki ilk maçta Real Madrid gibi bir devi Bernabeu'da yenebilme başarısı gösterdi. Tabi bu maçta rakip Almanlar ve disiplinle mücadele etmek durumundalar. Bakalım neler izleyeceğiz hep birlikte. 2.5 üst ve karşılıklı gol var tercihlerini kuponlarınızda değerlendirebilirsiniz. Bugünden bir tahminimiz ki son tahminimiz ise Marsilya Porto maçlarından gelecek. Saat 23'teki karşılaşmada Fransa'da Porto ile karşılaşacak Marsilya. Bu yıl inanılmaz derecede Avrupa'da sönük durumdalar ve kadro kalitesi anlamında yetersiz kaldıkları gözden kaçmıyor. Bu maçta iyi Porto'ya karşı pek direnç göstereceklerini de sanmıyorum. Ve ekstra olarak Porto bu 90 dakikayı eminim Fransızlardan daha iyi adapte olarak hazırlanarak bir adım daha gruplardan çıkma konusunda rahatlatacaklardır kendilerini. 2.5 üst ve Porto takımının 1.5 üst tercihlerini kuponlarınızda değerlendirebilirsiniz. Videonun açıklama kısmını linkini de bırakıyorum. Bahis 4 forum adresimize ki her videoda bunu yapıyorum. Bahis 4 forum adresimize herkesi bekliyoruz. Çeşitli rolling kuponları, ödüller, sizlerin tahminlerini kazanabileceğiniz ödüller dağıttığımız bir platform. Sizlerin tahminleri ve yorumları da bizler için çok önemli. Bunları paylaşabileceğimiz güzel bir futbol muhabbet ortamı söz konusu. Herkesi bekliyoruz. Lütfen kanala abone olmayı, videoyu beğenip yorum yapmayı unutmayalım. Sosyal medyada da bizleri İddaaPLUS ve Bahisteyiz olarak takipte kalabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Tekrar görüşmek üzere.